Şimdi geçişlerini ve farklılar. Başka bir şansları yok da.
Burada
Açmamız lazım başkanım. Babaları, bordürleri açmamız lazım. Geçici geçiş yapmamız lazım.
aç buraları, boz, boz buraları.
Buraları biraz zor.
Ne kadar sürer burayı?
Biz bunu açıyoruz başkanım. Sürekli biraz şey.
Borular morular da bağlı değil mi öbür
Altyapılar var tabii, onları hep şey yapacağız geçici yani. Onlara mani olan şeylerini.
Tamam, bir
Yani burayı açmamız lazım. İlk sınırdan dönüyor başkanım.
direği kaldırmadan geçer mi?
O zaten başkanım. Arkadaki mobese onu kaldıramayız da.
Olur.
Bu boşta, bunda sıkıntı olmaz ama bunun yanından geçeriz diye düşünüyorum.
Tamam, bu altyapıyı kaldır buradan.
Tamam.
Kır şurayı.
Buradan aşağıdan gelir. Doğrudan bir manevra yapmaz. Aşağıdan gelir. Gelecek olan manevra yapmaz bir daha en kısa sınırdan geçer.
Şuradan alın araba, arabayı.
Yani tek birleşim.
Aşağıdan gelecek yeriniz var mı?
Başkanım böyle girip dönerse, taksiler olmazsa dön evet.
Petrolün oradan girecek.
Öyle dönebilir.
Petrolden alacaksın. Direkt şuradan şöyle, yani şurayı kır. Bu peyzajı falan o sonra yaparsın.
Allah razı olsun.